Bugün DEB Partisi merkez binasına bir saldırı gerçekleştirildi. Sayın Başkan, bu saldırıyla ilgili neler söylemek istersiniz? Bu saldırıyı nasıl öğrendiniz?
Gerçekten çok üzgünüz. Menfur bir saldırıyla karşı karşıyayız. Bizler DEB Partisi camiası olarak heyecanlıydık. Kendi çapımızda güzel ve özel bir genel merkeze taşınıyorduk. Ve burada da çok özel bir köşe yaratmak istedik. Rahmetli liderimizin Doktor Sadık Ahmet'in kaza yaptığı aracı buraya getirdik. Değerli eşyalarını burada sergilemek istiyorduk. Birilerini bu rahatsız etmiş olmalı ki dün akşam itibariyle genel merkezimizin saldırıda bulundular, camlarını kırdılar, yazılar yazdılar. Bunlar giderilebilir ama en önemlisi de liderimiz Doktor Sadık Ahmet'in kaza yapmış aracı buradan gelip hem de vinçle çalmış bulunmaları. Bu bizleri gerçekten üzdü. Demokrasinin beşiğinde yaşadığımızı zannettiğimiz ülkemizde dostluğa, barışa, birlikte yaşama, kardeşliğe büyük zarar veriyor. Tabii polis olay yerinde incelemelerde bulundu. İnşallah bu olay aydınlatılır. Araç bizler için çok önemli, Sadık Ahmet'in aracı. Bundan kimsenin rahatsız olmaması lazım. Demek ki olayın aydınlatılmamış olması, bu aracın da çalınması bir şeylere işaret ediyor. Biz bunu böyle görüyoruz. Bu haklı davada azınlığın yaşadığı bu haksızlıkları ve yaşadığımız toplumun sorunlarını bütün dünya kamuoyuna duyurmak adına yapmış olduğumuz çalışmalardan demek ki birileri rahatsız oluyor. Hiç rahatsız olmasınlar, biz yolumuza devam edeceğiz. Ben ve arkadaşlarım bu davada sonuç alına kadar devam edeceğiz. Dostluk Eşitlik Barış Partisi bundan güçlenerek çıkacaktır. Biz her zaman söylüyoruz, bizi tanj dışına atacaklarına içlerine alsınlar daha iyi. Biz mecliste olmak istiyoruz. Ben umuyorum ki bu bizler için bir birlik beraberlik yaratacak bu olay. Her şeyden bir hayır çıkartmak istiyorum. Ama ülkemiz de hayırlı bir işe imza atacaksa bir an önce bu olayın aydınlatılmasını diliyorum. Dediğim gibi biz bu haklı davada sonuna kadar gitmeye ve gerekirse de bedel ödemeye hazırız. İnşallah olay en kısa zamanda aydınlanır diyorum.
Peki burada verilmek istenen mesaj size göre ne?
Bana göre 95 yılında hala aydınlanamayan bir kaza, trafik kazası ve liderimizi kaybettik. Bu trafik kazasının aydınlatılmaması ve o aracın Burada sergilenmesinden dolayı rahatsızlık duyuldu. Çünkü ben biliyorum ki Batı Trakya'daki soydaşlarımız büyük bir heyecan içerisindeydi. Bu köşeyi gelip Sadık Ahmet köşesini gelip ziyaret etmek isteyenler, ne zaman genel merkezinizi açıyorsunuz diye soran insanlar çok fazlaydı. Biz bunu yaratmak istiyorduk. Görenler hatta gözyaşlarını tutamıyorlardı, geçmişe gidiyorlardı. Bu aracın bizim için ve azınlık için büyük anısı var. Çünkü azınlık liderini kaybetti bu araçta ve birileri bundan rahatsız olmalı. Ve Trakya'nın bekçileri diye adlandırılan ilk defa bir eylemde bulunan bir grup, ilk eylemi de ne hikmetse Dostluk Eşitlik Barış Partisi'ne, azınlığın partisine yapıyor. Böyle bir eylemi hem de büyük vinçlerle yapıyor. Araç genel merkezin içindeydi. Onu çıkarmak için vinç gerekiyordu. Ama şunu söylüyorum. Hani onlar diyorlar ya Trakya'nın bekçisiyiz. Trakya'nın asıl bekçileri bizleriz. Bizler asırlardan beri burada yaşıyoruz. Buraya hoşgörüyü getiren bizleriz. Aynı hoşgörüyü bizler göremiyoruz maalesef. Biz de aynı hoşgörüyü bekliyoruz. Bunun için sonuna kadar mücadele vereceğiz.